Ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray deplasmanda Ajax'ı dördüncü hafta maçında üç sıfır mağlup etti. Victor Osimhen'in hat-trick ile sarı kırmızılı temsilcimiz ve artık an itibariyle ki seans da sona erdi Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray dört maç ve dokuz puanla artı iki averajla şu anda dokuzuncu sırada ki yani ilk sekizdeki takımlara şöyle bir göz atarsak inanılmaz bir ilk dört maç ve sabaha kadar hakikaten yani bu maçın geç olmasından da dolayı böyle bir izlenim vardı herkeste. on birde maç mı olur? İşte yarın iş var, okul var. Boş verin abi. Ya bir günlük boş verin ve tadını çıkartın bu maçın, bu galibiyetin. Muazzam bir iş, muazzam bir galibiyet. Şampiyonlar Ligi şu anda gol kralı Victor Osimhen. Haaland, Mbappe'nin, Haaland'ın Mbappe'nin ikisinin de önünde altı golle ikisinin de önüne geçmiş olduğu bu sonuçla birlikte ve Galatasaray şu anda dokuzuncu sırada ki hakikaten buradan ilerleyen maçlarda Galatasaray'ın fikstüründe göz önünde bulundurulduğunda artık ilk sekiz kesinlikle bir e, hayal falan değil, hedef haline gelmiştir. Çünkü artık ilk yirmi dört zaten Galatasaray'ın cebinde diyebiliriz. Şimdi hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca'dan net bir dört iki üç bir, aslında beklenen bir dört iki üç bir. Barış'ın kulübede başlayacağı az çok tahmin ediliyordu. Dörtlü savunma önlerinde Torreira ve Sara ile beraber Sallai ile Leroy Sane iki tarafta ve Victor Osimhen on biri tamamladılar Galatasaray tarafından. Diğer tarafta Heitinga'dan da net bir dört iki üç bir. Yani onlar dört üç üç daha hibrit bir modelle oynuyorlar. Galatasaray net bir dört dört iki, dört iki üç biri dört dört ikiye bağlıyor Galatasaray. Ajax daha dört üç üçe bağlıyor dört iki üç birini. Dörtlü savunma önlerinde Regeer ve Mokio ile beraber Klaassen, sağda Glock, solda Godts ki Glock da çok fazla de-, yani defalarca kez merkeze gelip aslında burayı ikiledi. En önde ise Weghorst on biri tamamladılar. Onlar da Ajax tarafında Heitinga'nın on biriydi. Şimdi maç Galatasaray'a hem oyun hem skor olarak o kadar ol-, olağanüstü şeyler kattı ki abi. Yani bunu hakikaten skordan bağımsız, Osimhen'in hat-trick'inden falan bağımsız söyleyebiliriz. Yani Galatasaray bu maçta sıfır sıfır oynadı. sıfır sıfırda oyuna baskın başladı. İki tane pozisyona girdi. Osimhen'le kaleci çıkardı. sıfır sıfırın baskın tarafını oynadın abi. Ondan sonra oyundan düştün. Çünkü Ajax topu aldı ve hem ekol, kendi ekolünün hem bu oyuncuların işte yetiştiriliş vesaire. Hollanda ekolü, Ajax ekolünü, topa sahip olma oyunu oyununu topla beraber, pasla beraber koşu temposunu ayarlaya ayarlaya sıfır sıfırda baskın başladın. sıfır sıfırda oyunu kaybettin. Karşılamak zorunda kaldın. Bir de devrenin sonuna kadar özellikle yani yirmi beş kırk beş arası, otuz kırk beş arası çok arıza var oyunda. Orayı oynadın. İkinci yarı başladı. Aynı Devrede hamle yaptın. Yani Okan Hoca'nın hakikaten çok görmediğimiz şeylerinden biri kırk beşte hamle yapması hemen direkt. kırk beşte hamle yapıyorsun. kırk beşte yaptığın hamleyle beraber bu sefer tamamen diziliş değiştiriyorsun. Direkt dört dört ikiye dönüyorsun. Oyunu kaybettiğin noktada bir diziliş değişikliğiyle cevap var. Diziliş değişikliğiyle skoru alma var. Sonra rakibi kopartma var. Yani skoru alıp alır almaz rakibin bütün her şeyini kopartma, kesme, yaşam bağlarını koparma var sahada. Ve bunu deplasmanda yapıyorsun abi. Ardından da ve Ajax'ı da bugün Benfica'da kaybetti. Ajax Benfica son iki sıraya indiler. Şampiyonlar Ligi'nde bu mağlubiyetle de beraber Ajax üç sıfır kaybedince burada oyunun her kısmını, sonra öne geçtin, üç sıfır oynadın, pozisyonlar verdin. Bu sefer de rakip atamadı veya kalecin yemedi, savunma son anda müdahalesini yaptı. Oyunun bir futbol takımının bu seviyede bir oyunda karşılaşabileceği her türlü durumla karşılaşıp on bire on bir senaryo tabii, hani kırmızı kart vesaire bir şey olmuyor. Kırmızı kart zaten olağanüstü bir şeydir. Olağan her senaryoyla karşılaşıp abi oyun içinde buradan üç puanla çıkmak inanılmaz bir şey. Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekizi istiyorum demek abi işte yani. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Oyuna ba- yani başlangıç, gidişat, skoru kopartma ve bugün bu skoru alarak buradan çıkmak, sıralamada gelinen nokta muazzam. Ama oyunun her noktasını, her yönünü oynayabilmek ve bununla buradan çıkmak Galatasaray'a bugün skordan, üç puandan, işte Osimhen'in üst üste üçüncü kez Şampiyonlar Ligi'nde maçın adamı ödülünden, Şampiyonlar Ligi aktif gol krallığından daha çok oyun olarak Galatasaray'ı öne taşıdı abi. Mental olarak, oyun mentali olarak önündeki işte Saint-Gilloise, Monaco, Manchester City ve Atletico Madrid maçlarında öncesinde Galatasaray'ı öne taşıdı abi oyun mental olarak. Oyunun her yönünü oynadın çünkü. Şimdi nasıl oldu? Şimdi bir kere maçın başlangıcında Galatasaray ilk on beş dakika, özellikle on dört, on dördüncü dakika mıydı? Bir yerde şeye baktım skorboard'a da on beş diyelim. Düz hesap. Top kaleciye geldiği anda Galatasaray'dan hep baskı gördük değil mi? Top kaleciye gelmedi abi. Top hep Galatasaray'daydı. Şimdi Heitinga başlangıç planı olarak bence kendi onlarda da şöyle bir terslik oldu. Heitinga'nın bence başlangıç planı doğruydu. Yani biz iç sahada oynuyoruz. Evet, Galatasaray bizden daha iyi bir takım. Daha formda geliyorlar buraya Avrupa performansı olarak. Biz topu Galatasaray'a bırakalım ve yerleşelim vardı abi. Bu berbat bir plan değil. Hatta bence Galatasaray'a karşı, hatta bence mesela Fenerbahçe'ye de karşı topu bırakmak mantıklı. Çünkü bu takımların ellerinde inanılmaz topa sahip olma oyunu setleri yok. Tamamen şuna oturdu abi Ajax. Abdülkerim burada, Davinson burada, Weghorst burada ilk pas açısına yönelecek şekilde kaldı. Zaman zaman stoperleri de gitti. Şu arada şu hatta gezdi Wout Weghorst. Ondan sonra Galatasaray'ın özellikle topa sahip olup Pası yapıp birden ikiye geçip rakip yarı sahada sete oturup ve devamlı kenardan veya iç taraflardan koşular, paslar, kenar ortaları üzerine, yani bir takım rakip yarı sahaya yerleştiğinde ne yapması gerekiyorsa Galatasaray da onu yaptı abi. Yerleşti ve oynadı. Bunu kabul etmesi, tekrar söylüyorum, mantıksız değil. Çünkü Galatasaray'a karşı şimdi şöyle bir şey oluyor. Şimdi topla çıkmak istiyorsun, pasla çıkmak istiyorsun. Galatasaray basıyor abi. Yani Liverpool'a da bastı Galatasaray, Bodo Glimt'e de bastı. Yani en tempolu takımlar bunlar belki de. Bodo koşu temposu olarak, Liverpool kalite olarak. Bu takımlara bastı kaleciye kadar. Şimdi topu yüksek vursan, preste topu yüksek vursan dönen toplarda Torreira, Lemina ve Gabriel Sara gibi üç tane direkt merkez orta saha özellikle oyuncuyla oynuyor abi Galatasaray. Öyle olduğu zaman Galatasaray'ın özellikle topa bırakarak oynatması bak kötü plan değil. Ama enteresan şekilde Galatasaray topun kendinde kaldığı on beş dakika çok iyi oynadı. Daha sonrasında Heitinga'da Ajax topu alıp yirminci yirmi beşinci dakikadan sonra pas pas pas, özellikle enine pas yaparak, bak bu Galatasaray'ın önünü kıran etmenlerden biri bence. Enine ve blokların arasında devamlı enine açarak. Yani dikine gitmeye çalışmadılar. Enine, enine, enine. Çünkü bir yere kadar koşabilirsin abi. Galatasaray oyuncular da bir yerden sonra ilk hat kırılıyor, geri geliyorlar. İlk hat kırılıyor, geri geliyorlar. Orada da <laughs> enteresan bir şekilde Ajax oyunun üstünlüğünü aldı. Şimdi orada şöyle bir şey oldu. Galatasaray yerleşip oynadığında Osimhen'in iki tane pozisyonu var. Burada aynı Napoli'de attığı gol gibi bir tane gol atıyor. İnanılmaz. Yani bu kadar dizden bacağa, daha doğrusu havadan dize, dizden bacağa bu kadar çabuk top inmez. İndirip pak tak tuk diye vurdu abi direkt kaleye ve hani acayip çıkardı pas ver. Tamamen kalecilik iç, yani içgüdüyle çıkardı artık. Zaten kırk iki yaşında artık reflekslerden ziyade biraz daha içgüdü, altıncı his falan. Ya bunlar devreye girmek zorunda. İki, kafa vuruşu düşerken yere doğru düşüyor Osimhen, arkaya doğru düşerken vurulabilecek en köşe noktaya vurdu. O da bir tık yavaş gittiği için gene pas verin maksimum çabayla ulaşıp çelebileceği noktaya gitti ki o da duran toptu abi. Şimdi burada bu arada Galatasaray korner atıyor, yan, yan, kenarlardan geliyor, üçgenleri yapıyor. Jakobs buradan bindiriyor, basıyor, alıyor. Singo buradan bindiriyor, basıyor, alıyor. Yani Galatasaray'ın topu bırakalım karşılarız fikri Heitinga'nın Galatasaray'ın yüksek atletizm ilk on beş dakikada yirmi dakikadaki olağanüstü atletizm reaksiyonuyla paramparça oldu o fikir. Ondan sonra Heitinga Ajax dedi ki biz topu alalım. Galatasaray'da zaten golü bulamadığı için ilk on beş yirmi dakikadan sonra biraz fiziksel düşüş gösterdi abi. Bu sefer top Ajax'a geçti. Burada Galatasaray'ın bir defosu ortaya çıktı ki Gabriel Sara'nın Preste çok etkisiz kaldığı bir dört dört iki gördük. Bir. İki. Top Ajax'a kaldığı anlarda, Galatasaray'a daha az geçtiği zamanlarda Şalai'nin rakip yarı sahada topu tutma problemi. Üç. Abdülkerim'in topsuz veya toplu veya birebir eşleşmede fark etmez. Savunmacılık temas, savunma temas reaksiyonlarının yavaşlığı, zaman zaman hamlede ıskalaması, biraz İsmail Jakobs'un rakip yarı sahada baltalıkları tırnak içinde Galatasaray'ın oyununu hem rakip yarı sahada top tutamaz hale getirdi hem de Ajax'ın enine bak şimdi şöyle oluyor abi. Top kaleye geliyor. Şutalo'ya başlıyor. Zaten Şutalo ile maça başlaması Heitinga'nın şu demek. Biz topu istiyoruz demek. Hani onu da söylemek lazım. Şutalo ile oyuna bu yüzden başlarsınız. Bence fena da bir stoper değil. Baas burada. Osimhen buraya gidiyor. Regeer hemen buraya geldiği zaman Torreira buraya çıkıyor. Abdülkerim buraya çıkıyor ya mesela Süper Lig'de olduğu zaman veya tam tersi senaryoya dönelim. Baas burada olsun. Sara buraya pres yaptığı zaman Wijndal açılıyor. Leroy Sane buraya geliyor. Hemen orta sahada iki bin sekizli inanamadım. Yani abi iki bin sekizli böyle bir fizik olamaz. Mokio acayip bir profil. Acayip bir profil yani. Savunma tarafında da dörtte iki ikili mücadele kalmış ama ya toplu oyun bilinci. Tamam abi hani Ajax altyapısı da yani rakip yarı sahada yirmi ikide yirmi bir toplamda yüzde doksan bir pas isabet oranıyla oynadı iki bin sekizli ve abi işte hakikaten takım ezberi, oyun kültürü vesaire böyle bir şey. Yani ha, çocuğa sanki beynine enjekte edilmiş gibi abi pas. Yani burada Doğa Dop Wijndal'a gelirken Momo okuyor diyor ki lan benim üçgeni yapmam lazım diyor, buraya geliyor direkt. Daha Boğaz'dan buraya gelirken. <clears throat> Burada Mokio'ya geldiğinde diyelim buraya doğru gelen Torreira gelsin. Torreira buradan prese gelsin abi ki genelde Torreira Lemina oynarken Torreira gidiyor öne doğru basmaya. Lemina daha kontrol ederek süpürüyor. Torreira buraya gelsin. Mokio hemen tekrar basit oynayıp burada üçgeni yaparlarken pas veri de buraya dahil edip bir yerden sonra enine tekrar enine pas yapıp burada da Regeer gelsin. Oscar Gloukh ve Klaassen de Götze buradaydı. Götze'u daha çok birebir bırakmak istediler. Glock'la Klaassen de beşinci pas opsiyonları olarak böyle gelince ve oyunu pas diyelim oyuna başladı. Bak hemen anlatayım. Oyuna başladı Baas. Burada oynadı. Wijndal'a. Wijndal çizgiyi açıldı aldı. Sane geliyor. Wijndal oynadı Mokio'ya. Torreira geliyor. Wijndal tekrar alır. Veya Mokio buraya oynayabilir. Glock'a. Glock buradan Götze oynar. Leroy Sane böyle gelir. Bir daha Wijndal'a çıktığın anda Sara buraya gelse bile tık Galatasaray'ın baskısı kırılıyor abi. Veya geri oynadığını varsayalım. Mokio geri oynasın. Sane burada. Baas bir daha alsın. Sara pas ver. Osimhen pas. Şutalo çıktı. Ajax çıktı abi.
Bu taraftan başlasın oyun. Gaye şut alo. Buradan tık Klaassen geliyor. Çok sıkışsalar Weghorst sırtına Abdülkerim'i aldı geldi. Buradan bağlantı oldu, devam etti. Yani Weghorst hiçbir şey yapamasa bu fizikle ve Hollandalı futbol altyapısıyla, kendi fundamental, altyapı fundamentalıyla bunu yapar yani. Hiçbir şey yapamasa o fizikle bunu yapar. Bağlar önden devam eder. Glock ve Klaassen'in de iki on gibi buraya gelip bir de Weghorst bağlantıya gelince on bir oyuncu, aslında Godts hariç on oyuncu Ajax'ta toplu oyunun içine girdi abi. Bu kadar ve koşu temposu, yani Şampiyonlar Ligi koşu temposunda da bunu yapınca Ajax, Şampiyonlar Ligi koşu temposu ezber, devamlı üçüncü adamlar bulunuyor, dördüncü adamlar geliyor. Klaassenler, Glock'lar beşinci bağlantı olmaya gidiyorlar. Bir de Weghorst var. Kaleci de oyuna dahil. Galatasaray iyi basamıyor. Şalay ile top tutamıyorsun. Sané'nin Sané'ye çok yük bindi zaten. Sara berbat bir devre oynuyor. Arkada rakip yarı sahaya geçerken veya topu kullanırken Jakobs'un ciddi kazmalıkları var ki bu tolere edilebilir. Ben asla Jakobs'u keselim falan asla demem. Ve Abdülkerim Bardakçı'nın falan biraz reaksiyon problemlerinden dolayı rakip birden ikiye, ikiden şey birden ikiye, ikiden de üçe çok rahat geldiler. üçten sonrası bireysel yetenek. Orada kaçırdılar. Orada Galatasaraylı oyuncuların derinde savunurkenki savunmacılıkları. Şimdi mesela derinde de Abdülkerim'in savunmacılığı çıkıyor ortaya. Bir yerden risk alıyorsun, bir yerden bırakıyorsun. Şöyle bir şey zaten. Uğurcan çok iyi pozisyon olarak oynadı. Bir pozisyon hariç bir yerde üç sıfırdan sonra çok komik, çok komik bir gol yiyordu hakikaten. Yani öyle, öyle bir çıkış yok abi. Öyle bir çıkma şekli yok. Yani Volkan Demirel'in son <clears throat> dört sezondaki performansları falan iki bin on dört iki bin on sekiz arası Volkan Demirel golü yer gibi öyle bir çıkış yok abi. Elini alamayacağın topla yazasını çıkmayacaksın. Bu kadar basit yani. Derinde de Galatasaraylı savunmacıların son anda Jakobs'un ayağı, son anda Singo'nun ayağı ki derine kaçıldığı zaman, yani devamlı böyle fizik fiziğe gelindiği zaman size, atletizm, güç orada Galatasaray çok önde. Orada Galatasaray Avrupa'nın birçok takımından önde abi. Yani mesele size'a geldiği zaman çarpışmaya Galatasaray'ın otuz beş yaşındaki İlkay veya işte bir yetmişin altında Torreira da dahil tolere ettiği hiçbir oyuncu yok. Onlar da basıyorlar çünkü. Eşleşmelerde darda alan olmadığında Abdülkerim'le de eşleşemesi çok kuvvetli. Ama rakip pasla, enine pasla, enine pas, enine pas senin baskını bir sağa bir sola götürdüğü zaman bu baskıyı bir sağa bir daha sola götürdüğü zaman hemen geri dönmeler başlıyor. İlk hat kırıldın mı bu kadar ekol takımlarda bir sonraki hatta geçtin mi artık geri kaçarsın baba. Yavaştan geri kaçmalar başlıyor zaten. Çünkü Galatasaray alan baskısı yapmıyor. Adam adama ve direkt roketleme yani buradan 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 başlıyor koşmaya Sara Pres'e mesela. Yani direkt blok halinde gidip on kişi gidip on kişi gelmiyor Galatasaray. Baskıyı ayarlayalım beyler. Tamam, ilk hatta kaldılar. Geri gelelim. Hani böyle bir kutu gibi kalalım yapmıyor.
Rakibin üzerine atıla atıla, uça uça prese gidiyorlar. Bunu da biraz bilinçli bir takım kırabiliyor. Bu maçtan çıkarılacak en önemli ders bu. Çünkü Saint-Gilloise da bunu yapabilir. Biraz bu burnum kaşındı. <laughs> Saint-Gilloise da bunu yapabilir abi. Saint-Gilloise da bunu kırabilir ve sen iç sahada Ali Sami Yen'in o gazıyla daha da ileri gidip daha da baskın bir şekilde çıkarken daha absürt boşluklar verebilirsin. Baskıda daha manasız kırılabilirsin. Gerek yok. Blok halinde karşıladığın zaman senin kaliten burayı ayıklayacak ya. Ya sen Monaco'yu da deplasmanda ayıklayacaksın. Blok halinde kaldığın sürece sen içeride Atletico Madrid'i de ayıklayacaksın. City'yi sıfır yaz git. Ne olursa olur. Her şey olabilir. Yani futbol abi bu. City'ye sıfır yazıp git, orada bakarız. Bur-, bur-, burada sıfır yaz. Orada bakarız abi. Şimdi <clears throat> ve ilk yarı bitti. kırk altıda ikişer hamle. Wijndal ki Wijndal sakatlıktan çıktı. Yerine Geyalders girdi oyuna. Diye Galatasaray'da da Sara Barış. Bu direkt Okan Hoca dedi ki rest. <laughs> Yani rest dedi, attı Barış abi. dört dört iki. Dedi ki biz dört dört iki basıyorsak ve benim Yunus'um, benim Bar-, benim Yunus'um yok. Olsa da formda değil. Benim İlkay'ım yok. Sakat. Benim Saram da kötü oynadı orada. O zaman tam dört dört ikiye dönüyorum dedi abi. Topu kenarlara gel, yüksek vur. Kenarlara indir, orta. İndir, o Allah ne verdiyse. O Okan Hoca'nın Crivelli Dembaba Borussia Mönchengladbach'ı deplasmanda yenen Başakşehir'ine döndü iyice takım. Bu sonuç verdi abi. elli dokuz. Sane aldı. Tık çekti. Burada da işte pas veren artık kırk iki yaşındaki diyorum ya artık reaksiyon, refleks falan değil abi. Artık biraz altıncı his. Ulan acaba top buraya gider mi? İşte bin dokuz yüz seksen dokuzdayken oraya gitmişti bir kere falan diye böyle pas ver düşününce. Yani orada artık reaksiyonel değil yani. Geç hafızayla hareket ediyor pas ver çünkü bir yerde. Sane bir kesti topu. Şuradan bir geldi Osimhen. Aa gol dedi Osimhen. Aynı dedi Van Basten gibi attı falan dedi. Hani o kadar eskiye gitti. <laughs> Orada da Osimhen'in attığı gol. Birinci golde çözüldüler abi. Böyle takımlar. Şimdi Saint-Gilloise da böyle oldu. Bodo da böyle oldu. Bodo'nun oyun içi disiplinine yani hani android olman lazım, robot olman lazım bu kadar oyundan düşmemeye. Ama aslında baktığın zaman maç üç oldu. Bugün küt diye üç oldu maç. bir oldu, üç oldu. ikiyi unuttuk. iki, ikiyi arada atlatık gibi oldu abi. Gilloise da böyle olacak. İlk golü bulana kadar seni yoracaklar. Çok yoracaklar hem de. Ama ilk golü attığın anda helva baba. Helvayı kavura kavura yersin. Bütün doksan dakika oyna. Monaco bile böyle. Yani gol yemek maçı dağıtıyor arkadaşlar. Kolay maçlar yok. Bak bugün Şampiyonlar Ligi seansında benim şu an önümde nerede benim maçlar? Ha. Abi Chelsea deplasmanda Karabağ'ı yenemedi. Bak Karabağ, Karabağ baş göz. Eline koluna sağlık. İnanılmaz bir performans. Karabağ şu an kaçıncı? İlk on beşte galiba. on beşinci. Karabağ'da on beşinci. Helali hoş olsun. Ama Chelsea gitti. Azerbaycan'da yenemedi ve ilk yarı helva oldular. İkinci yarıda işte oynamaya başladılar. Biraz yerleştiler. Garnacho da erken golü atınca oyun biraz dengelendi ve iki yenilmedi abi Karabağ Chelsea'ye. İçeride.
Inter Kairat'ı iki bir yendi. Inter Kairat'ı iki bir yendi. Ve zor yendi. Çok güzel bir gol attı. Augusto da öyle yendi yani. Pafos, Güney Kıbrıs Rum kesim takımı. Villarreal'i yendi abi içeride. Villarreal'i yendi içeride. Pafos. Hani diyorsun ya ona kaybedilir mi? Buna yenilir mi? Ona da üç yaz. Oradan da üçle döneriz abi. Abi garanti maç yok. Maçlar bunlar. Ya Kulüp Brugge Barcelona maçı üç üç bitti abi. Kulüp Brugge Barcelona maçı üç üç. Barcelona yenemiyor Kulüp Brugge'ü gidip. Galatasaray'ın şu yaptığı iş inanılmaz değerli. Zaten o sayede dokuzuncusun. Kazandığın için kazan şey dokuzuncusun dokuz puanla. O sayede yani. Kazanarak geliyor. İnanılmaz yani maç kazanarak gelmek. İstikrarlı maç kazanmak Şampiyonlar Ligi'nde. Abi üç tane takım var işte dörtte dört yapan. Onu da Inter bugün zor kazandı. Dün e, Bayern Münih'te çok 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 zor kazandı. on kişi kaldılar çünkü normal. Manchester City toparladı biraz. Paris Saint-Germain de kaybedip dokuzda kaldı yani. Burada Newcastle biraz sürpriz. Bir de Galatasaray sürpriz yukarıda. Sürpriz yok onun dışında zaten. Ama maç sonuçları da çok kritik olabiliyor. Bugün hakikaten ben Kulüp Brugge Barcelona maçının üç üç bitmesini beklemem. Pafos'un Villarreal'i yenmesi beklenmez yani. Ha burada Galatasaray ilk golü attı. Hemen peşine bir penaltı. Bir penaltı daha. İkisi de penaltı ki. İkisi de şöyle penaltı bir de gol. Yani penaltı olmasa gol pozisyonlar. İlk penaltı Barış'ın ortaya çevirdiği top. Osimhen'e geliyor. Osimhen topla içeri girecek zaten. Orada bir elini eline geliyor Boğaz'ın. Zaten o da itiraz bile etmiyor. Çünkü penaltı pozisyon. İkinci golde de gene oyuna sonradan giren Alders'in eline geliyor. O da pek bir itiraz etmiyor. Yani ediyor da etmiyor yani. O el, el, elin bu el şö, şöyle gelir mi abi topa? O da el. İkisi de kaleye gidiyor ve iki pozisyonda da Barış var. Peki Okan Hoca nasıl yaptı onu? Şimdi dört dört iki başladı Galatasaray. bir sıfırı da buldu. Sonra şuna döndü. Aslında bir sıfır bulmadan önce. Barış sen sola git dedi. Şalay sen dedi öne git. Barış'ın en azından kanatta sırtı dönük top alıp taşıyıp yani sol ön oynamışlığı var. Şalay ırgatlıktan başka bir şeye kafa basmıyor artık. Yani ırgatlıktan başka bir şey yapamıyor Şalay. Unutmuş herif önde oynamayı. Dedi ki bari sen Osimhen'in yanına git stoperlere koş. Tamam hani gerçekten yani keyfi ırgat Şalay saha içinde. Ardından üç oldu maç zaten. iki oldu. ikiden hemen sonra iki hamle birden geldi ama oyun çoktan vermişti Ajax. Yani Götze ve Regeer çıktılar oyundan. Orta sahada Regeer çıktı. Fitzjim oyuna girdi ve Bundia oyuna dahil oldular. Oscar Gloukh sola geçti. Burada Glock'a bayıldım. Çok iyi top oynadı hakikaten. Oscar Gloukh çok çok iyi maç oynadı. Bakalım onun da istatistikleri fena değildir diye tahmin ediyorum. iki kilit pas. Ee, yedide üç ikili mücadele. beş tane top kazanmış geri. Geri kazanma. altmış defa da topla buluşmuş. Ve iki kilit pas. Bir de yaratılan şans var. yüzde seksen iki de isabetli pas oranıyla Glock bayağı iyi maç oynadı. Hatlar arasını o bağladı. Yani Ajax'ın oyunu aldığı o yirmi kırk beş arası, yirmi beş kırk beş arasında Klaassen'den Glock'un bir de ekstra ekstra bağlantı olması bozdu Galatasaray'ı zaten.
Osimhen'in hat-trick'i e, McConnell Mokio ile değişti. Yani Mokio'ya bayıldığımı bir kere daha söyleyeyim ve Galatasaray'da artık alkışlatmalar. Victor Osimhen tüm zamanların Icardi oyuna girdi bu arada. Ya futbol tarihinin fiyatına göre en ucuz transferi bence. Yani elli milyon euro üzerinde yapılmış belki de en iyi transfer Osimhen. Düşünüyorum çünkü yani şimdi Neymar'a iki yüz yirmi iki milyon euro vermek. Hiçbir şey kazanmadı ki abi Paris. Hiçbir şey yüz seksen Mbappe. Hiçbir şey kazanmadılar. Ya düşünüyorum Coutinho zaten batırdı Barcelona'yı. Dembele ile Coutinho Barcelona'yı batırdı. Wirtz, Ekitike, yüz beşe Bellingham. Yani bir pahalı. yüz beşe Bellingham pahalı. yetmiş beşe Osimhen aldım yani. Öyle düşünüyorum. yetmiş beşe gene Haaland. Yani Haaland'dan hani hadi şöyle söyleyeyim. elli altmış milyon euro üzerinde yapılmış. Yapılmış. En verimli tarihteki ama en verimli on transferden birisi Osimhen abi. Bak tarihte elli altmış altmış milyon euro olsun hadi fark etmez. altmış milyon euro üzerinde yapılmış en verimli on transferden biri Osimhen. Böyle bir şey olmaz yani. Bugün yani herkes gelebilir sezon sonu Osimhen'e. Real Madrid de gelebilir. Para var alıyoruz abi ne kadar deyip Mbappe'yi bir sola atacağız. Vinicius'u da satacağız. Para da var abi. Biz geliyoruz Osimhen'e. Diyebilir hakikaten Real Madrid yani. Deme, hatta demesi lazım. Öyle söyleyeyim. Yani Real Madrid'de santrafor lazım hakikaten. Icardi girdi. Jakobs, ee, Eren. Zaten bunlar artık biraz fiziksel e, garanti değişiklikleri. Torreira da çıktı. Kaan girdi. Berkan. Ve maç bitti. Galatasaray üç sıfır kazandı. Ajax son sıraya gitti ama Türk futbol tarihinin yakın tarihteki en acayip Şampiyonlar Ligi performanslarından biri ve fikstür daha da işi acayipleştirecek noktaya götürebilir Galatasaray'ı. Osimhen'le ilgili söyledik. Yani abi inanılmaz bir lüks. Bak ben hep söylüyorum. Üçüncü sıraya yazarsın genelde Osimhen'i. Haaland, Kane, Osimhen yazabilirsin abi. İşte başka dokuz oynatabileceğin oyuncular arkasına ekle. Önemli değil. Ama Osimhen'in sadece bire yani çok güçlü bir oyunum yoksa, Manchester City ve Pep Guardiola değilsem, Kompany'nin Bayern Münih ve Kane'i devamlı da böyle on numara gibi falan da kullanmayacaksam, bana bir şeyler çıkartacak. Yani tek başına tekil tehdit olarak Osimhen dünyanın en iyi santraforu abi. Bak tekil tehdit olarak dünyanın en iyi santraforu Osimhen. Tekil tehdit, tekil tehdit olarak. Haaland'a getir altmış yetmiş tane atacak belki bu sene. Ronaldo Messi'den sonra bir en az onlar kadar gol atacak belki. Kane de öyle. Bağlantı, pas vesaire şu bu. Ama bir düzen şablonunun içinde. Abi ortada hiçbir şey yokken Osimhen üç gol falan çıkarabiliyor. dört gollük pozisyon gol beklentisi çıkarabiliyor. İnanılmaz bir lüks maşallah. Allah sakatlık, kaza, bela bütün futbolcuları korusun. İnanılmaz da bir maç oynadı Osimhen. Okan Hoca'yı ve bütün ekibi tebrik ediyorum. Ee, Galatasaray'da performansını merak ettiğim Bir Sané'ye bakalım. Bir de Singo'ya bakacağım. Çok merak ettim. Sané'nin bir kilit pası var. Ee, ikili mücadeleler çok iyi değil ama topla çok oynuyor Sane ve Galatasaray Sané'ye mecbur. yüzde doksan da pas isabeti oranı gibi. Yani rakip yarı sahada bir tek Sané'nin ayağına verebiliyorsun topu. Öyle de bir zorlaması var. Sané'nin, onu diyebiliriz. Onda yedi ikili mücadele kazan, kazanan bir Wilfried Singo var. Bir kilit pası var. beşte iki de isabetli ortası var. Bir de Davinson Sanchez'e bakalım burada. O da doksan dört kere topla buluşmuş. Davinson Sanchez de gene beş defa ikili mücadele kazanmış. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.